Türkiye adım adım seçime gidiyor. Bu kapsamda siyasi partilerde çalışmalarına hız kazandırdı. M H P Sultanbeyli İlçe Başkanlığı'nda üye kabul töreni düzenlendi.
Her yöremiz kardeş bizim, insanımız aziz bizim, millet, vatan, bayrak bizim, huzurlu yarınlar bizim. Her yöremiz kardeş bizim, insanımız aziz bizim, millet, vatan, bayrak bizim, huzurlu yarınlar bizim. Önce ülkem ve milletim, bayrağım cumhuriyetim, diyorsan buysa derdim, çağrım sana. Biz birlikte Türkiye'yiz, ayrı gayrı yok tek yüreğiz, sen olmazsan bir eksiyiz, çağrım sana.
M H P Sultanbeyli İlçe Başkanı Abdullah Çınar ile bugünü değerlendiriyoruz. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sultanbeyli İlçe Başkanı olarak bugün Genel Başkan Yardımcımız İstanbul Milletvekilimiz Sayın İzzet Ulvi Yönter Bey'in, Bölge Milletvekilimiz yine Mehmet Bülent Karataş Bey'in, İl Başkanımızın, Merkez Yürütme Kurulu üyelerimizin katılımlarıyla birlikte Milliyetçi Hareket Partisi üye kampanyası başlatmıştık. Bugün de e, bir toplantıyla yeni katılan üyelerimize rozet merasimi gerçekleştireceğiz.
Ee, ne kadarlık bir saha çalışması oldu?
bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinde başlatmıştık biz üye kampanyasını. Mahalle teşkilatlarımız, kadın kollarımız ile birlikte bir kampanya başlatmıştık. Bugün burada bütün hemşehrilerimize davet ettik. Aynı zamanda burada da üye kaydımız şu an devam ediyor. Ee, ilerleyen dakikalarda e, tam net rakamı görmüş olacağız. An itibariyle aldığım bilgiye göre, arkadaşlarla görüşmelerime göre şu an itibariyle sekiz yüzü geçmiş bulunmaktayız üye kampanyamızda. Ulaşmış olduğumuz üye rakamı. Ee, inşallah biraz da sonra da bir dokuz yüz rakamlarına ulaşmayı hedefliyoruz. Hemşehrilerimizin müthiş bir teveccühü, müthiş bir katılımı var. Milliyetçi Ülkücü Hareket akın akın bir çığ misali büyümeye devam ediyor. Öncelikle e, sizlere, sonra da bütün katılım sağlayan bütün hemşehrilerimize hoş geldiniz dileklerimi iletiyorum. Milliyetçi Ülkücü Hareket dünden daha güçlü bir şekilde inandığı hedeflere, inandığı ülkülerine, lideri Devlet Bahçeli'nin öncülüğünde, yolbaşçılığında devam ediyor. İnşallah e, iki bin yirmi üç sürecinde de Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı on dört Mayıs'taki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde gerekli başarıyı sağlayacak. Tekrar mevcut Cumhurbaşkanımız, Cumhur İttifakı'nın adayı olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tekrar Cumhurbaşkanı seçilecek. Parlamentoda da güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili sayısına ulaşacağız inşallah. Teşekkür ediyorum ben.
Olmazsan bilesin, çağrım sana, çağrım sana, çağrım sana.
Programa M H P'liler ve yeni üyeler oldukça yoğun ilgi gösterdi. Yanı sıra M H P'nin üst düzey yönetimi de bugün de partilerini yalnız bırakmadı.
Nasılsınız? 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 Selamun aleyküm cümleten. Oo, Murat. Selamun aleyküm. Nasılsın, iyi misin kardeş? Nasılsın kardeş? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. Aslanım ben. Sen öyle kal. Hemen.
Sayın Genel Başkan Yardımcımız Sayın İzzet Ulvi Yönter Bey salonumuza giriş yapmışlardır. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Genel Başkan Yardımcımız İzzet Ulvi Yönter Bey, İstanbul Milletvekilimiz Mehmet Bülent Karataş Bey, İstanbul İl Başkanımız Sayın Sertel Selim Bey, M Y K üyelerimiz Nevzat Ünlütürk Bey, Şahin Gürz Bey, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, ocak başkanlarımız programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Milliyetçi Hareket Partisi Sultanbeyli İlçe Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu üye katılım programına Sultanbeyli'mizin kıymetli muhtarları, S T K başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide mensupları sizler de hoş geldiniz. Şimdi sizleri aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Genel Başkan Yardımcımız ve İstanbul Milletvekilimiz Sayın İzzet Ulvi Yönter Bey, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Mehmet Bülent Karataş Bey, İstanbul İl Başkanımız Sayın Sertel Selim Bey, kıymetli M Y K üyelerimiz, il yöneticilerimiz, ilçe başkanlarımız, ülkü ocakları başkanımız, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Sultanbeyli'mizin kıymetli S T K temsilcileri ve başkanları, kıymetli muhtarlarımız, Milliyetçi Hareket Partisi Sultanbeyli İlçe Başkanı olarak düzenlemiş olduğumuz üye kayıt programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle böyle bir günde yağmurlu bir havada Sultanbeyli dışında, merkezin dışında olan bir salonda varlıklarıyla salonumuzu şereflendiren bütün misafirlerimize tekrardan hoş geldiniz diyorum. Ayağınıza sağlık. Sayın Başkanım, bir Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle başlatmış olduğumuz üye kayıt programımız kapsamında an itibariyle ilçe sekreteri arkadaşımızdan aldığımız bilgiye göre sekiz yüz on üç tane mevcut üyemiz bulunmuş, olmuş bulunmaktadır. Milliyetçi Ülkücü Hareket'e gönül veren, bizimle aynı çatı altında bulunan kıymetli dava arkadaşlarımıza hepiniz hoş geldiniz diyorum tekraren. İYİ Parti'den, Zafer Partisi'nden, Gelecek Partisi'nden ve diğer partilerden liderimiz Devlet Bahçeli'nin çağrısına kulak verip Türk devleti ve Türk milletinin varlığı için mücadele etmek için ben de varım diyen kıymetli dava arkadaşlarım, tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Herkes bilsin ki, herkes görsün ki Milliyetçi Ülkücü Hareket lideri Doktor Devlet Bahçeli'nin emrinde dimdik, diridir, iridir, ayaktadır ve lider Devlet Bahçeli'nin talimatlarını beklemektedir. Önümüzdeki iki bin yirmi üç seçimlerine de dostumuz da bilsin, düşmanımız da görsün ki Sultanbeyli olarak liderimiz Devlet Bahçeli'ye büyük bir destek olarak sandıktan güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi çıkacak, güçlü bir Cumhur İttifakı, İttifakı çıkacak. Mevcut Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan on dört Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçimlerde güçlü bir iradeyle tekrar Cumhurbaşkanı seçilecek ve parlamentoda Milliyetçi Hareket Partisi büyük bir güç ile parlamentoda milletvekili sayısını arttıracaktır. Bizler de buradan sayın başkanlarımıza söz veriyoruz. iki bin yirmi üçte Sultanbeyli'de gümbür gümbür bir Milliyetçi Hareket Partisi'ni sandıklarda coşturarak, doldurarak şaha kaldıracağız inşallah. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Programımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, İstanbul Milletvekilimiz Sayın İzzet Ulvi Yönter Beyefendi, kıymetli dostum İstanbul Milletvekilimiz Mehmet Bülent Karataş Beyefendi, çok kıymetli M Y K üyelerimiz Nevzat Ünlütürk ve Şahin Gürz Beyefendi, kıymetli ilçe başkanım, teşkilat mensuplarımız, dava arkadaşlarımız, ülkü ocakları başkanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Görüyorum ki Abdullah Başkanım Sultanbeyli'ni yüreğine sığdırmış. Bu güzel tablo vesilesiyle kıymetli ilçe başkanımıza, yönetim kurulu üyelerimize, kadın kollarımıza takdir ve teşekkürlerimi sunuyorum. elli dört yıllık siyasi mazisi olan partimize, büyük Türk milletinin yüksek teveccühüyle İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde üye katılımları gerçekleşmektedir. Ve siz, biz de varız diyen Sultanbeyli hemşehrilerimize hoş geldiniz diyorum. Yüce Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim kılsın. Sözlerime son verirken hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diye.
Saygıdeğer Genel Başkan Yardımcım, çok kıymetli il başkanım, Merkez Yönetim Kurulu üyeleri, ilçe başkanları, il yöneticileri, ülkü ocakları başkanları ve mensupları ve biz de varız deyip Türk Milliyetçiliği Hareketi'ne omuz vermek için bizlerle bugün itibariyle birlikte olan çok kıymetli Sultanbeyliler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok saygıdeğer il başkanımız otuz dokuz ilçede hummalı bir çalışmayla Milliyetçi Hareket Partisi'nin üye çalışması yaptığını ve binler, on binleri aştığını biz biliyoruz da inşallah otuz dokuz ilçede aynı toplantılar yakında her gün geçtikçe sizler de duyacaksınız toplantıları. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi çığ gibi büyümektedir. Bugün ilçe başkanlarımızla Anadolu yakasında Genel Başkan Yardımcımız, il başkanımız, M Y K üyelerimizle birlikte on dört ilçe başkanımızla toplantı yaptık. Hamdolsun on dört ilçe başkanımız ve il teşkilatımız çok coşkulu, heyecanlı ve umutlu bir çalışma içerisindedirler. Yüreklerini ortaya koyarak milletin umutsuzluğa kapıldığı, millete saldırının olduğu, Türk milleti ve Türk devletini ortadan kaldırmak istenildiği an elbette Milliyetçi Hareket Partisi'nin mensupları dün olduğu gibi bugün ve yarın da onlara karşı direnç gösterecek ve milletiyle bütünleşerek Toplumu umutsuzluktan değil, yarınlara umutlu bir şekilde taşımak adına gayret edecek, çaba gösterecek ve inandıklarını da başararak zafere ulaşacaktır inşallah. Sayın Genel Başkan Yardımcımız daha geniş değerlendirme yapacağı için sizlerin de bu salonda programlardan dolayı biraz gecikme oldu. Fazla sıkmamak adına hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Az önce bir söz söylemiştik. Biz bölgeleri, illeri, ilçeleri, köyleri, komşuları gezdik. Bundan sonra kan bağı olan akrabalarımızı ve hısımlarımızı gezeceğiz. Hısımlarımızla kucaklaşıp buluşup hasımlarımızla Allah'ın izniyle on dört Mayıs'ta sandıkta hesaplaşacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Şimdi e, sözü Sayın Genel Başkan Yardımcımız İzzet Ulvi Yönter Bey'e bırakıyorum. Efendim sahneye arz ederim size.
Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, değerli dava arkadaşlarım, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sultanbeyli İlçe Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu üye katılım toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Şerefler verdiniz, sefalar getirdiniz. Abdullah Çınar, az önce il başkanımız Sertel Selim Bey, Sultanbeyli'yi yüreğine sığdırdı dedi. Bir ilçeyi yüreğine sığdırmak kolay bir şey değil. İl başkanımız İstanbul'u yüreğine sığdırıyor, ilçe başkanlarımız ilçelerini yüreğine sığdırıyor. Devlet Bahçeli Türk İslam alemini yüreğine sığdırıyor. Türkiye'yi yüreğine sığdırıyor. Yürekten bakınca, yürekten bakınca yürekli duruşumuzu herkese gösteririz inşallah. Bugün mutlu bir gün. Bugün güzel bir gün. Bugün aramızda yeni katılan hanımefendiler, beyefendiler, kardeşlerimiz, dava arkadaşlarımız var. Nereden? İYİ Parti'den. Nereden? Zafer Partisi'nden. Nereden? Gelecekten, Deva'dan ve diğerlerinden. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Abdullah Başkan nezaket gösterdi. Dedi ki sekiz yüz on üç mü? Değil. sekiz yüz on üç nedir ya? Bir at hikayesini biliyorsunuz. Bir komutan hikayesini biliyorsunuz değil mi? Bir mıh, bir nalı. Bir nal, bir atı. Bir at, bir kahramanı, bir kahraman, bir orduyu, bir ordu, bir milleti sonuna kadar savunur ve taşır. Bir kişi deyip geçmeyeceğiz. Allah tek, ordusu Türk. E şimdi sekiz yüz on üç, sekiz yüz on üç kardeşimizin, arkadaşımızın, küçüğümüzün, büyüğümüzün bir de ailesi var değil mi? Aile bizim için çok kutsal. Aile bizim için çok önemli. E aileleriyle beraber Sultanbeyli beş bin vatan evladına kucağını açmış vaziyette. Yürekten tebrik ediyorum Abdullah Çınar Başkanım. Yönetimini tebrik ediyorum. Kadın kollarımızı tebrik ediyorum. Ülkü ocaklarımızı tebrik ediyorum. İl başkanımızı tebrik ediyorum. Milliyetçi Ülkücü Hareket'in her bir neferini tebrik ediyorum. Diyorlar ki, diyorlar ki Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifalar hızlanmış. Şuna bak. Başka? Birileri bıyık kesiyormuş. Behey rezil, behey gafil. Senin anlayışın o bıyıktaki kıllar kadar zaten. Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa falan yok. Biz büyüyoruz. Dalga dalga geliyoruz. Çığ gibi geliyoruz. Başar başı geliyoruz. FETÖ'cü alçakların, vatan hainlerinin, M H P düşmanlarının, Türk düşmanlarının oyunlarına gelmeyeceğiz. Her bir ülkücü kardeşimiz, dava arkadaşımız namusumuza emanet. Milliyetçi Hareket Partisi düşerse Ankara düşer. Milliyetçi Hareket Partisi düşerse Kerkük düşer. Milliyetçi Hareket Partisi düşerse Karabağ düşer. Kaşgar düşer. Milliyetçi Hareket Partisi düşerse emin olunuz, emin olunuz, Balkanlardan Çin Seddi'ne kadar bütün mazlumlar düşer. Düşmeyeceğiz, düşmeyeceğiz, düşmeyeceğiz. Düşürmeye çalışanların alnını karışlayacağız.
Çünkü işler böyle geliyor. Biz düştük mü emperyalizm yükselecek. Biz düştük mü küresel vampirler öne geçecek. Biz düştük mü Türk ve İslam düşmanları azı dişini gösterecek. Soruyorum size. Düşme var mı? Var mı? Var mı? Var mı? E arkadaşlar gelsinler baksınlar Sultanbeyli'nin iradesini görsünler. E şimdi sıra kimde? Sıra milletimizde. Milliyetçi Hareket Partisi gücüne güç katıyor. Milliyetçi Hareket Partisi her gün büyüyor. Korkuları bundan, kaygıları bundan, sıkıntıları bundan. Ama korkunun ecele faydası yok. Allah bizi korktuklarımızdan emin, umduklarımıza da nail eylesin inşallah. Onlar korkacak, biz kovalayacağız. Onlar kaçacak, biz kovalayacağız. Genç kardeşlerim, bir çakal hükmü varsa bir de bozkurt hükmü vardır. Bozkurt hükmü. Geceyi o bozkurt hükmü aydınlatacak. Bunu birlikte başaracağız. Bizim yüreğimizde, hani yürekten başladık ya, yüreğine sığdırdı ilçesini arkadaşımız, diğer ilçe başkanlarımız, il başkanımız, İstanbul'u. Biz yüreğimizle mücadele etmeye devam edeceğiz. Biz her şeyi bir kenara, bizi teslim almaya çalışanlara hiçbir şekilde mukavemet gücümüz olmasa bile yüreğimizle karşı çıkacağız. Yüreğimizle mücadele edeceğiz. Yürekten bakmak samimi olmaktır. Samimi olmak, iman sahibi olmak demektir. Dinin yarısı insafsa yarısı da samimiyettir. Bu nedenle Milliyetçi Ülkücü Hareket büyüdükçe, güçlendikçe, kuvvet kazandıkça on dört Mayıs seçimlerinde küresel güçleri arkasına alıp yabancılara taşeronluk yapan, kuryelik yapan, mihmandarlık yapan, kule nöbetçiliği yapan zillet ittifakını mahvı perişan etmeye bugünden hazırlandıkça kuduruyorlar. Kuduruyorlar. Ama o kudurmuşların aşısını on dört Mayıs'ta sandıkta bizzat milletimiz yapacak. Bizzat.
Biz, biz, biz on dört Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı Allah'ın izniyle milletimizin takdir ve teveccühüyle tekrar seçileceğine inanıyoruz ve bu uğurda mücadele ediyoruz. Bu bir. İki, Milliyetçi Hareket Partisi'ni mevcut milletvekili sayısıyla tekrar soruyorum. Elinizi vicdanınıza koyun lütfen. Yeterli buluyor musunuz? Buluyor musunuz? Yeterli bulmuyorsanız bunun yolu sandığa gitmek, arkadaşımızı, eşimizi, dostumuzu sandığa götürmek, gönüllere girmek, gönüller kazanmak, gönüller fethetmek, ikna etmek, Milliyetçi Hareket Partisi'ni en yüksek seviyeye çıkarmak. Başka yol yok, başka çare yok, başka seçenek yok değerli arkadaşlarım. Bu itibarla, bu itibarla parti olarak milletvekili sayımızı on dört Mayıs'ta maksimum seviyeye, en üst seviyeye, en üst sayıya Allah'ın izniyle çıkaracağız. Buna karar verdik. on dört Mayıs'ta diyoruz ki aziz milletim sıra sende. Aziz milletim yetki sende. Aziz milletim irade senin. Biz başaracağız. Bütün herkese kucağımız açık. Her bir vatan evladını bağrımıza basmaya hazırız. Bu itibarla milletimize, devletimize, bayrağımıza, mukaddesatımıza, mukadderatımıza samimiyetle bakan, vefa gösteren, sadakat gösteren, bağlı olan her kardeşimizle, her vatan evladıyla yolumuz birdir arkadaşlar. Hedefimiz birdir arkadaşlar. Ulaşacağımız noktada ilahi kelimetullah'tır arkadaşlar. Bundan asla şüphe etmeyin. Bir peçete alabilir miyim? Bu itibarla biz Sultanbeyli'nde çok başarılı çalışmalara şahit olduk. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinde İstanbul genelinde en büyük başarıyı yakalayan ilçelerimizden bir tanesi Sultanbeyli'ydi. Sultanbeyli adeta oyunu ikiye katladı. Sultanbeyli bunu başardı. Hem sultan olmak hem de bey olmak, üstelik Sultanbeyli olmak kolay bir şey değil. Her baba yiğidin harcı da değil. Herkese nasip de değil. Sultanbeyli on beş mahallesiyle yurdumuzun dört bir tarafından vatandaşlarımızı burada buluşturmuş bir kültür, bir medeniyet, bir inanç havzası, bir kardeşlik vadisi. Biz Sultanbeyli'nden ziyadesiyle memnunuz, razıyız. Allah da razı olsun diyoruz. on dört Mayıs günü Sultanbeyli kardeşlerimizin de bizden razı olmasını talep ediyoruz. Talep.
Aramıza katılan kardeşlerimize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz diyorum. Zafer Partisi İlçe Başkanımız. Hoş geldin, sefa getirdin. Yönetim kurulu, diğer partilerimiz, İYİ Parti, Deva, Gelecek. Biz haklıyız. Biz haktan yanayız. Biz hakikatin peşindeyiz. Bizim davamız mazlumların davası. Bizim da- davamız gariplerin davası. Bizim davamız bayrak aşıklarının davası. Bizim davamız hem vallahi hem billahi Allah'ın davası, Allah'ın. Şimdi çok fazla uzatmayalım. Konuşmacının sevileni kısa tutabilir. Fazla da çok meşgul etmemek lazım. İçten içe yeter artık ya kes filan diyen arkadaşımız olabilir. Onları da hoş görüyoruz tabii. Mazur buluyoruz. Doğrular, haklar. Çok uzatmayayım. Bütün Sultanbeyli'nde yaşayan vatandaşlarımıza hürmet ve selamlarımı gönderiyorum. Sayın Genel Başkanımızın selamlarını gönderiyorum. Teşkilat Başkanımız, Bölge Milletvekilimiz Edip Semih Yalçın Hocamızın selamlarını gönderiyorum. Unutulmasın ki biz ancak ve ancak Allah'ın önünde diz çökeriz. Hiçbir zalimin, hiçbir hainin, hiçbir alçağın önünde diz çökmeyeceğiz. Eyvallah etmeyeceğiz. on dört Mayıs'ta onların hepsine sükutu hayale uğratıp şaşkına çevireceğiz. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Size soruyorum. Bu uğurda, bu mücadelede başarmaya var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Allah razı olsun hepinizden. La galibe illallah. Galip olan Allah'tır. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinize hürmetlerimi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Sağlıklı, huzurlu ve başarılı günler temenni ediyorum. Kazanacağız, kazanacağız. on dört Mayıs'ta Cumhur İttifakı'nın, Milliyetçi Hareket Partisi'nin imzasını atacağız. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun.
Efendim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Biz kardeşiz, biz bir aileyiz. Beraber inşallah yürümeye devam ederiz. Allah razı olsun.